Arkadaşlar, geçenki videomuzda bunu yapmıştık. Nasıl yapıldığını göstermiştim. O videoya bakarak bunu nasıl yaptığımızı görebilirsiniz. Neyse bakın bunu bu köşeye koyuyorum. Bugün yapacağımız ise bu. Arkadaşlar ben şimdi bunları parçalara ayırıp hemen geri geliyorum. Yani hızlandırma almayacağım. Onu boş verin, zaten iki gıdım şey. Çıkartamadığım yerde zorlarız. Şu çıkarsa, yok o değil, şunun altındaki çıkarsa. Bazen çıkartmayacağım tam çünkü biraz sıkıntı çıkartabilir çıkartmaları. Mesela şu. Neyse şunu çıkartalım. Arkadaşlar burada ilk olarak elimize bunu alıyoruz. Şimdi tekerleklerini tak, takın arkadaşlar. Burada videoyu durdurun. Ondan sonra şöyle dur, yanlış takıyordum. Şöyle şunu dur, girmedi. Şöyle abi neden girmiyorsun, daha biraz önce iyi izleyen girdin. Hı. Dur. Arkadaşlar siz bunu boş verin. Bu girer birazdan. Yok onu şöyle değil şöyle mi takmış? Bu şekilde takmıştık. Neyse arkadaşlar. Benim de oradanlık. Önce şunu takmıştık arkadaşlar. Ben de neden çalışmıyor diyorum. Ondan sonra bunu takmıştık. Arkadaşlar şöyle bakın. Ondan sonra arkadaşlar şöyle şunu şuraya ekliyoruz. Yüksek olsun diye. Ondan sonra şöyle şuraya şunu ekliyoruz maviye. Şu yeşile sıkıntı çıkartıyor. İşte ondan sonra şuraya şunu ekliyoruz. Sonra böyle bir tane tekli blok kullanabilirsiniz. Şu arkasında arkadaşlar şunda kullandığımız gibi şeyler olabilir ama şu tarafta gözükmesin arkadaşlar. Şöyle arkasında gözükebilir. Sıkıntı yok. Sonra elimize kafamıza alıyoruz ve takıyoruz. Ve bitiyor arkadaşlar. De ters takıyormuşum. Ben de neden olmuyor derim. Aslında bunun iki tane kolu var arkadaşlar. Onu bulamadım şimdi. Üşendim. Daha doğrusu üşenmedim arkadaşlar da. Bulamadım onu. Arka planı kesinlikle görmediniz. Evet, odam arka plan. Sadece sandalye var. Neyse. Bugün de bunu yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Mig oldu. Yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biraz önceki videoyu izlemediyseniz onu da izleyin. Bye bye.